Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte yük treni karşılıklı tren seferi ile olan bir tren saatindeyiz.
TCD'de geliyor şu an.
Şu an MT 15'in geliyor.
Arkamızda.
Karşılıklı olduğu için bu buradan geliyor. Öteki daha gelmiyor. Hemzemi geçitler şu an çalıyor.
İkincisi daha gelmiyor. Arkamdaki var.
Şu an hemzemi geçit kapalı.
Gelecek sonra da. Geliyor.
Geliyor şu an.
Geliyor şu an.
Şu an geliyor. O öteki orada.
Diğer TCD'de durdu. Geliyor.
MT 15.000 geliyor.
Ve üç tane tren karşı karşıya.
Evet, bir tanesi D24000, bir tanesi MT 15.000. Ve yanımda Miraç var.
Evet. Üç tren. Bir TCD'de bir tane yük treni var.
3 tren var. İki tane yolcu treni.
Bir tane yolcu treni, bir tane de yük treni var.
Evet. Bir el sallayın. Görür mü?
İlk defa böyle bir duruma geldik.
Aynen ha. Bir saate iki tane yük treni olduğu zamanlar vardı.
Evet.
Şu anlık selamlaşmadılar.
İkili olabiliyordu ama bu sefer üçlü olmuş. Üçlü oldu.
Evet. Bakın hatta şu an yolcu treni geçiyor baştaki.
Şimdi diğer gidecek.
Şu an perona girdi. Öteki de kalkıyor herhalde.
Öteki kalkıyor.
Öteki de kalkıyor herhalde. Şu an bakın öteki girdi. Şu an Miraç ile yer değiştik.
İstersen
Geliyor, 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 geliyor.
Batu istersen buraya gelebilir miyim?
Şu anlık tren geliyor herhalde ya da duruyor. Bir bakalım.
Batu ben kaçıyorum.
Tren duruyor.
Batu ben neredeyim biliyor musun?
Evet. Şu an Miraç kayıt durmuşken bir şeyler anlatıyordu. Ve şu anlık tren kalkıyor. Çünkü bir de ben anlatma dedim çünkü biliyorsunuz trenin en önemli şeyi sesidir. Şu an geliyor.
Ve tren kalkıyor.
Tren kalktı. Geliyor şu an.
Şu an tren geliyor.
Buraya doğru. Şu an gidiyor. Ve gitti.
Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve hadi bay bay.